Çıkmaya başladılar mı?
Bak şu taşa çıkmış.
Ya kendi mi çıkmış o?
Evet.
Bağırıyor. Bakın belli oldu.
Aa.
Şimdi de yemek yetmeye gidiyor bazıları yemek yemeye yoldan çıkıyor, biliyor musun?
Ya.
Bak bak şu böyle gidecek. Böyle, oradan şuraya böyle. Neden o şurada
Bak bak.
Burada domates de olsaydı.
buradan?
Şu kımıldamaya başladı.
Abi sen nereye gittin de geliyorsun? Allah Allah. Ezme de Allah korusun. Abi kedim sen bunların yanına gelme. Burada hatta hiçbir şey yok. Biz şeyi çekiyoruz. Biz burayı çekiyoruz. Şaka şaka burayı çekiyoruz.
Kenardan çıkma Aybüke. Bu taraftan çık, düşme. Hadi akıllım. Dikkat et bak, oradan düşersin. Gel sana yardım edeyim.
Anne abone olmayı. Abla.
Ablan mı? Dur bakayım. Ablam bak orada. Yo, orada değil.